<clears throat> Hayırdır, neyi kutluyoruz?
Dımdızlak kalmamızı herhalde.
Yeni başlangıçları.
Ha şeyi diyor, dışarıda, sokakta kalınca hani yepyeni bir sayfa sıfırdan onu.
Hı hı, sürgünü de.
Evet onu da.
Sokakta kalmak yok. Sürgün de iptal. Arkadaşım sen bütün bu kolileri, her şeyi boşaltıyorsun, yerlerine yerleştiriyorsun. Buradasın. Ev senin Fikolatam.
Nasıl?
Nasılını sonra anlatacağım. Ama önce beni tebrik etmeniz lazım. <gasps> Boşanıyorum.
Ne? Şaka.
<laughs> Şaka değil, gerçek. Oku bakayım şurayı.
Aile Mahkemesi Sayın Hakimliğine. Davacı Aydan Aslan, davalı Tarık Aslan. Tarafların şiddeti, geçimsizlik, psikolojik şiddet ve sadakatsizlik nedeniyle. Ve işte bu be! İşte pozitif, pozitif!
Ay pozitif! Sonunda be, sonunda be. Şimdi beraber üfleyeceğiz. Mumdan yak, mumdan. Hadi dilek tutmayı unutmayın. 1, 2, 3. İyi ki doğdun Aydan. İyi ki doğdun Aydan.